Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte dev Minecraft Steve yapmaya çalışacağız. Kolilerden boyayacağız bir de. Ne olacak çok merak ediyoruz. Üzerimize boya gelmesin diye bu önlükleri de giydik.
Eğer başarabilirsek boyu 3,5 metreden fazla olacak.
3,5 metre.
Dünyanın en büyüğü olacak mı Serdar?
Valla ben internette aradım, göremedim. Nasıl yapıldığına bakmak için bir şey yapmıştım. Şöyle bir bakayım dedim ama yok, öyle bir Steve bulamadık.
Örneği de yok. Dünyanın en büyük Minecraft Steve'ini yapacağız o zaman.
Yaparsak evet öyle olacak.
İnşallah.
İlk sıra.
Evet, ilk sıramız ayakları bitti.
Bitti. <laughs>
Kaldı 82 kutu.
Çevir.
Hadi.
Evet arkadaşlar, buranın tavanında bir şey olduğu için biz öne gelmeye karar verdik biraz.
Yıkmadan aman.
Yıkmadan nasıl öne geleceğiz?
Tamam, ben arkadan tutuyorum.
Hadi gel.
1, 2.
Arkadaşlar sırada kollar var. Kolları yapıştıralım o zaman. Devam edelim.
Haydi.
Biraz detay gireceğim mi Fırat? Detay yapacağım biraz daha.
Evet. Şuralara.
Tam bir grafitici ya. Tam bir grafitici. Acıbadem'in grafiticisi ya.
Tamam.
Ha? Oldu mu? Fırat şu kahverengi versene.
Arayı da boya. Arayı. Arayı boya.
Ha?
Araları boya.
Kahverengi versene ya Fırat. Arkadaşlar uzun çalışmalarımız sonunda Mediacraft ekibi olarak dünyanın en büyük Steve'ini yapmış olmaktan kesinlikle gurur duyuyoruz.
Mutluluk duyuyoruz. Çok mutluyuz.
Bence oldu ya.
Bence de oldu.
Oldu ya. Oldu. Gayet güzel oldu bence.
Hatta şöyle de tekrardan bir önünü de açayım.
Boyu yaklaşık 3,5 metreden fazla.
Bayağı oldu ya. Boncuk boncuk bakıyor.
Şimdi işte şöyle düşünmeli. 1.80 bu.
Bir mi daha koy? 3 oldu. 3 oldu.
Ha bir dakika. O zaman 3,5 metre olmadı bu ya.
3'ü geçti.
3 civarında şu an.
3 civarında oldu.
Bahçenin yüksekliği yetmedi.
3,5.
Doğru.
Yoksa çıkacaktık yani.
Evet.
İşte.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten sushi yedirme yarışması yaptık. O da çok eğlenceli bir yarışma oldu.
Müthiş eğlendim ya. Müthiş eğlendim. Şekilden şekle girdim. Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ay boya oldu bütün arkana. Harbi çok pardon Fırat.